Vay vay vay, kimleri görüyorum?
Vay, tanıdık birine rastladınız galiba.
Yok, ben sizi kastediyorum.
Ben sizi çıkaramadım.
Ama ben sizi çıkardım. Siz bu trafiği alt üst eden sarhoşsunuz.
Ya trafik Arap saçına dönmüş. At bana kurtul.
Neyse, size rastladığım iyi oldu.
Ben de sizi gördüğüme çok memnun oldum.
Siz sarhoşsunuz.
Sağ olun arkadaşlar, kendi aramızda öyle der.
Devamlı içer misiniz?
Yok, nerede? Bir iki saat ara verdiğim oluyor.
O da uykudayken herhalde.
Uykudayken hortumla mataradan çekiyorum.
Neyse, uzatmayalım.
Sen uzatıyorsun abicim, bırak beni gideyim ya.
Yanılmıyorsam arabada içki içiyorsunuz.
En güzel de arabada oluyor şöyle püfür püfür oh.
Oo, mezeler falan filan her şey tamam.
Evet, bir kuş sütü eksik. Peynir var. Salatalık, domates. Şu an su sıcak buzlar eridi.
Nedir bu ya?
Altınbaş.
Yahu nedir bu halin diye soruyorum sana. Şuraya bak, gözler kan çanağı, burun kıpkırmızı. Garanti karaciğerde iflas etmiştir.
Yok, kayınbirader iflas etti. Alüminyum işi yapıyordu, battı salaktan.
Neyse ver bakalım, hadi ver.
Tabii canı çekti, ah.
Ne bu ya? Ben senden rakı mı istedim?
İyi, o zaman ben sana bir tane hıyar vereyim abicim.
Ne yapacağım ben bunu?
Cacık. Ya ne yapıyorsun lan, ben hıyarımı nasıl satıyorsun ya? Ben onu tuzlayarak yiyecektim ya.
Evinde içtiğin yetmiyormuş gibi bir de arabada içiyorsun.
Evimde içmem, annemin evinde içiyorum. Benim evim yok.
Peki arabaya ne demeli?
Arabada devamlı içiyorum.
Giderken.
Giderken gelirken pasa içiyorum. Ya sen benim hıyarıma niye attın abicim? Bu yoğurt ne olacak şimdi? Al o zaman yoğurdumu da at. Sen atmıyorsan ben atıyorum.
Beyefendi, siz buna niye bu kadar çok içiriyorsunuz?
Biz baş edemiyoruz efendim. Bizi hiç dinlemiyor.
Sana ceza kesiyorum.
Kesemezsin.
Bal gibi de keserim.
Bal gibi de kesemezsin, reçel gibi de kesemezsin.
Ya sen şu arabanın sol tarafına oturmuş rakı içiyorsun.
Evet, içiyorum.
Ben de sana en büyük cezayı kesiyorum.
En büyüğünü de kesemezsin, en küçüğünü de kesemezsin.
Nedenmiş o?
Ya ben burada içiyorum ama arabayı abim kullanıyor.
Yok ya.
Ya.
Demek sen arabanın sol tarafında oturuyorsun, içki içiyorsun. Abin de sağ tarafında oturmuş araba kullanıyor, öyle mi?
Aynen öyle oluyor çünkü bu arabanın direksiyonu sağda.
Bunun karısı İngiliz Mary, Mary. Onun için arabanın direksiyonu sağda. Şimdi benim içki içmemin bir sakıncası var mı?
Yok kardeşim yok, hadi güle güle.
Şerefe memurum. Sen benim hıyarımı niye atıyorsun abi ya? Ben onu tuzlayarak yiyecektim ya.
Hadi yürü yürü yürü.
Hadi şerefe, şerefe, şerefe.
Her sabah bu yolda karşılaşırdık.
Hıyarı atıyor ya.
Göz göze gelirdik, selam.